Bugün Mlada Boleslav isimli küçük bir şehirdeyiz. Bu şehir sadece kırk yedi bin nüfuslu. Prag'a otuz dakika otobüs ya da tren mesafesi uzaklığında. Şu anda tarihi meydanındayız. onuncu yüzyılda kurulmuş tarihi meydan. Arkamda belediye binası ve o belediye binasına ait şehir kulesi mevcut. Karşımda hemen yine on yedinci yüzyıldan kalma şehir veba sütunu ve onun arkasında da bir kale kompleksi var. Yani aslında Mlada Boleslav'a gelme sebebimiz tarihi ve kültürel yerleri gezmek değil. Çünkü Mlada Boleslav'ı bir büyük şehir yapan içinde bulunan Skoda araba fabrikası. Tabii ki bir Çekya şehrine geldik. Bunun mimarisini, tarihini ve kültürel özelliklerini görmeden, öğrenmeden de gitmeyeceğiz. Tabii ki bu yerleri gezeceğiz. Biliyorsunuz kulelere çıkıyoruz. Bu belediye binasının üstündeki kuleye çıkacağız. Kale kompleksini gezeceğiz ve en çok da zamanı Skoda arabasının fabrikasına ve müzesine ayıracağız. Hadi hep birlikte bu küçük şehir Mlada Boleslav'ı gezmeye başlayalım. Evet, Mlada Boleslav Prag'dan yarım saat uzaklıkta ve Prag'ın kuzeyinde kalıyor. Şu anda haritada görüyorsunuz. Bütün tarihi binalar neredeyse bu meydanın etrafında toplanmış. Yani gezmek aslında çok da kolay. Şimdi hemen meydanın yanındaki kale kompleksine gitmek istiyorum. İlk önce orayı gezeceğim. Kale kompleksinin bahçesindeyiz. Buraya birkaç kez gelmiştim ama hiç içeri girmemiştim. Bakalım İçeri girebiliyor muyuz? Biletler ne kadar? Neler görebiliriz içeride? Şöyle bir şahit olalım. Belki de giriş burası. Bakalım. Evet, kalenin içindeyiz. Kalenin içinin tamamı gezilmiyormuş. Sadece birinci ve ikinci katlar belli bir bölgede müze olarak gezilebiliyormuş. Biz de içine girdik. E, giriş seksen krona. İyi, uygun bir fiyatı var. Kalenin tarihini, e, kaleyle ilgili belgeleri ve eskiden kalma eşyaları ve e, hazineleri görebiliyormuşuz. Tabii kazılar esnasında çıkartılmış olan eşyalar da burada mevcut. on ve on ikinci yüzyıldan kalma vazolar, burada Orta Çağ'dan kalma savaş eşyaları, mızrak uçları, ok uçları ya da miğferler görülebiliyor. Kalenin de bir minyatürü burada görülebiliyor. Çok güzel bir minyatür yapılmış. Kale kompleksi aslında bu şekilde gözüküyor.
Kalenin belli bir kesiminde böyle bakın yürüyebiliyorsunuz. Birinci katındayım. Ve ikinci kata da çıkabiliyoruz. Bakalım ikinci katında neler varmış. Böyle köy evi hayatı resmedilmiş, dekore edilmiş. Burada Mlada Boleslav'ın çok eski dönemlere ait yaşam tarzları görülebiliyor. <laughs> Bakın sepet dizaynları, kamışlardan yapılmış sepetler, bir dokuma tezgahı var. Demek ki bu Mlada Boleslav bölgesinde görüyorsunuz. Şu anda bunlar tekrar moda oldu. Kağıtlardan yapılıyor ama eskiden saz, kamış, hasır, saman ya da böyle çavdar saplarından yapılıyordu. İşte Çekya'daki, yani bu Orta Avrupa'da bu tür sepetçilik çok yaygın bir el sanatıydı. Ve küçük bir müze olduğu için çok çabuk gezilebiliyor. Aslında dokümanları ve duvarda yazılan birçok şey İngilizce olarak da yazılmış. Onlar da okunulabilir. Onlarla birlikte yarım saatte bitirebileceğiniz bir müze. Çıkalım, tekrar şehir meydanına dönelim. Belediye binasının yanındaki kuleye çıkalım. Şehrin meydanını çok beğendiğimiz söylemem gerek. Bakın böyle hoş çiçeklerle süslenmiş. Sürekli bir metal işçiliği. Mlada Boleslav'da metal yolu diye bir yol var. Birkaç kilometrelik bir yol. Şehrin içinde gezerek bu tür metal işçiliğine, sanatına şahit oluyorsunuz. Farklı sanat eserlerini görebiliyorsunuz. Şehrin tarihini öğrenebiliyorsunuz. Metalovi Cesta diye geçiyor Çekçesi. Eğer tecrübe etmek istiyorsanız farklı bir hafta sonu gezisi düzenlemek isteyenler için onu da tavsiye ederim. Hemen karşıya geçelim. Şehir belediyesinin yanında bulunan bu uzun kuleye çıkmayı deneyelim. Açık yazıyor. Lütfen zili çalın diyor. Deneyelim bakalım nasılmış. Hı hı. Evet, zile bastık. Bakalım kapıyı açacaklar mı? <laughs> Bekliyoruz. Dobrý den. Kuleye çıkış altmış krona. Ee, çok fazla değil. Dediğim gibi böyle yürüyerek çıktığımız bir önceki Pilsen videosunda belki hatırlarsınız. yüz on krona ödedik. Normalde böyle yürüyerek çıktığımız merdivenlerde az ödüyoruz. Burası da altmış kronaymış. Şimdi saat on ikiye yirmi var. İçerideki bileti bana satan teyze beni uyardı. Saat on ikide bu kulenin çanı çalacak ve çok şiddetli bir ses, gürültü olacak. O nedenle e, gürültüden dolayı, bu çanın yaptığı şiddetli gürültüden dolayı rahatsız olabilirsin dedi. Ama ben sorun olmaz, ben çıkarım dedim. Şu anda görüyorsunuz kulenin içine giriyoruz.
Burası biraz karanlık ve aslında biraz da korkunç. <laughs> Şimdi buradan içeri giriyoruz. Şuradan devam ediyoruz. Yukarı doğru tırmanıyoruz. Yani merak etmiyor da değilim. Çanlar burada. Çok büyük değiller. Ah, buradaki çok büyük. <laughs> Bakın. Şurada iki küçük çan var. Ama burada daha büyük kocaman bir çan var. Saat on ikide bunlar gümbür gümbür çalacakmış. Ve bizi çok rahatsız edebilirmiş. Bunun için dikkatli olmalıymışız. Diyebilirsiniz, şehri tek gezen sen misin? Galiba şehri gezen tek ben varım. Kapıyı açıyoruz. Dışarı çıktık. Mlada Boleslav manzaramız karşımızda. Hemen şehir belediyesinin yanındaki kiliseyi de görebiliyorsunuz. Bir içine girebilirsek ona da gireceğiz. bin yedi yüz iki yazıyor hemen kapısının üstünde. Ee, Meryem Ana'nın Göğe Kabulü Kilisesi. O da burada. Şehri görebiliyoruz. Şehir meydanında aşağıdaydık. Şehir meydanını bu şekilde buradan görebiliyoruz. Bir drone'a ihtiyacımız yok. <laughs> O nedenle kuleleri seviyorum. üç yüz altmış panoramik, bütün şehri izleyebileceğimiz bir manzara sunuyor bize. Şöyle iki x yaparak gösterebilirim. İleride Bezdes Kalesi görülebiliyor. Drone videolarıma baktıysanız Bezdes Kalesi'ni görebiliyoruz. Hemen ileride. Ee, şu anda çan başladı. Saat on iki ve çanlar bizim için çalmaya başladı. <laughs> Oo. Şehir belediyesini arkamızda bırakıyoruz. Kuleden indik. Yani e, aşağıdaki teyze beni uyarmasaydı belki merakla oraya gitmezdim ama o deyince böyle çok fazla gürültü olacak, dikkat et diye. Öyle deyince ben de tabii ki meraktan saat on ikiye kadar orada kaldım. Bir beş dakika falan sürdü. Şimdi hemen belediye binasının karşısında Belediye binasının karşısında Meryem Ana'nın Göğe Kabulü Kilisesi var. Evet, kilisede bir düğüne, bir evliliğe şahit oluyoruz şu anda. Araba güzelmiş aslında, fark ediyor musunuz? Kendi kendine ileri geri gidiyor. Çok iyi. <laughs> Kilise de güzel. İçerisinin dizaynı bayağı sade. Buradaki nişanları ya da düğünleri çok seviyorum. Böyle on kişi falan davet ediliyor. Böyle aileler arasında yapılıyor ve e, çok öyle şaşalı bir düğün ya da şaşalı bir nişan gerçekleştirilmiyor. Düğünü gördüğünüz gibi hemen pederin karşısında yeminler ediliyor ve gidiliyor eğlenmeye. Bu şekilde genelde düzenlenen nişanlar ya da düğünler. Evet, Meryem Ana'nın Göğe Kabulü Kilisesi buradaydı. İçeride bir düğün olduğu için pek rahatsız etmedik, pek kalmadık. Şimdi şehir meydanındayız hala. Ne yapıyoruz? Buradan bir on beş dakikalık yürüyüşle Skoda Araba Müzesi'ne gidiyoruz. Bu şehirde neredeyse kırk yedi bin kişi yaşıyor ve kırk yedi bin kişinin neredeyse de yirmi beş bini Skoda araba fabrikasında çalışıyor. Neredeyse ev hanelerinden en az bir kişi yani Skoda fabrikasında çalışıyor anlamına geliyor bu. Haritada görüyorsunuz. Çok uzak bir mesafe değil. on beş dakika boyunca yürüyeceğiz ve bugün görmemiz gereken son nokta olan Skoda araba fabrikası ve müzesine gidiyoruz şu anda. Skoda Müzesi'ne hoş geldiniz yazıları başladı. Hemen galiba şuradan araya girersem müzenin kendisine ulaşmış bulunuyorum. İçeri gireceğiz, bileti alacağız. Bakalım müze ve acaba fabrikayı da gezebiliyor muyuz? Müzeyi tabii ki gezebiliyoruz ama fabrikayı da gezip gezemediğimi tam bilmiyorum. Biletler ne kadarmış, İçeride neler var? Hadi hep birlikte keşfedelim. Evet, Skoda Müzesi'nin önündeyiz. Skoda amblemini ve rengini değiştirdi. Böyle bir e, yeşilimsi, turkuazımsı bir renk sahiplendi. E, müzenin hemen önünde Skoda'nın ilk sahiplerini görebiliyoruz. Laurin ve Klement diye. Biri bisikletçi, biri kitapçı olduğunu biliyorum. Bu kişiler ilk Skoda'nın sahipleri. İçeri girelim. yüz otuz yıllık Skoda. İçeri giriyoruz. Müzeyi gezmek yüz krona. Fabrikayı gezmek istersek rehberli bir turlu. Bu tur sadece pazartesiden cuma günleri arasında oluyormuş. Yani arayıp rezervasyon yapıp yer almamız gerekiyormuş. Bu nedenle cumartesi ve pazar günleri rehberli tura, yani fabrikayı görebileceğiniz rehberli tura katılamıyoruz. Önemli değil.
Biz şimdi Skoda Müzesi'ni gezeceğiz. Eskiden, tarihten kalma ilk arabaları göreceğiz ve bunlarla ilgili bilgiler edineceğiz. Gezimiz başlasın. Laurin ve Klement'in bisikletleri ve motosikletleri görebiliyoruz. Ardında bin dokuz yüz sekizde yapılmış arabalardan biri. Sonra silindirli, dört silindirli ve sekiz silindirli arabalar geliyor ardından. bin dokuz yüz otuz beşte üretilmiş, bin dokuz yüz otuzlularda üretilmiş ilk arabaları görebiliyoruz. Sonra bin dokuz yüz ellilere gelindiğinde biraz spor tarzı, üstü açık arabalar tabii ki, e, çok popüler olmaya başladı. Tabii ki bin dokuz yüz yirmi beşten sonra Laurin Klement, Skoda Works isimli Pilsen'de bulunan fabrika ile birleşerek Skoda ismini aldı. Artık amblemleri görebiliyorsunuz. Skoda'nın bu beş kanatlı ok logosunu görebiliyorsunuz. Yani geçen yıllar içinde de fabrika sürekli genişledi. Bu müze de eski fabrikanın bulunduğu yere kurulduğu söyleniyor. Eskiden bu müzede bir fabrikanın parçasıymış. bin dokuz yüz altmışlara gelindiğinde bin M B, e, modeli yönelik üretim için hatlar kurulmuş. Burada bin yüz O H S isimli bir yarış arabasını görebiliyoruz. Yanında da şu anda rallilerde kullanılan iki bin on dokuz yapımı Skoda Fabia R beş Evo. Devam edelim. Yine bin sekiz yüz doksan beş yılında üretilmiş bisikletlere şahit oluyoruz. Hemen yanında bir başka araba, ilk araba deniyor. İşte buymuş. Şu anda görüyoruz. Bakın, Voiturette Tip A denen bin dokuz yüz altı yılında üretilmiş Laurin ve Klement isimli ürettikleri ilk arabaya şahit oluyoruz. bin dokuz yüz yirmi beş yılına gelindiğinde Skoda işbirliğiyle üretilmiş ilk arabayı görüyoruz. bin dokuz yüz on birde hala görebiliyorsunuz Laurin ve Klement'in imzalarını taşıyor. İlk seri üretim arabayı görüyoruz burada. Laurin ve Klement'lerin ürettiği ilk seri üretim arabaymış ve bin dokuz yüz yirmi beşte Skoda firmasıyla birleşen Laurin Klement'in ilk arabasını görüyoruz. bin dokuz yüz otuz beşte üretilmiş Skoda Superb. İlk Skoda Superb üretimini görüyorsunuz. Efsane Superb'in bin dokuz yüz otuz beşte üretilmiş ilk modelini şu anda görebiliyoruz.
bin dokuz yüz elli dokuzda ilk aile arabası üretimi Octavia. İlk üretimlerden bin dokuz yüz elli dokuzda üretilmiş Octavia'yı görüyoruz. Ve Klasik Favorit bin dokuz yüz seksen yedide üretildi. <laughs> İlk önden çekişli arabalardan biri bin dokuz yüz seksen yedide üretilmiş. Ve tabii hemen yanlarında da iki bin yirmi beş model üretime sahip elektrik araba Elroq. Bu da iki bin yirmi beş üretimli ilk en son çıkan elektrikli araçları Skoda'nın. Burada Elroq'u görebiliyoruz. Ve hemen yanında da prototip araç olan iki bin on dokuz yılı üretimi Skoda Vision isimli Skoda'nın prototip aracı. Bu araç caddelerde ya da trafikte mevcut değil ama burada görebiliyorsunuz, sergileniyor. Modern ve fütüristik bir dizayna sahip. Pencerelerden içerisi gözükmüyor. Sanki bir maketmiş gibi. Belki karartma tekniği uygulanabiliyor. Artık camlarda yeni bir teknoloji. Camlar saydam ve karartılmış hale hızlıca geçebiliyor. Galiba o teknoloji kullanılmış. Üst kata çıkalım. Üst kattan da müzeyi gözetlerken ben de size Skoda ile ilgili, bu müzeyle ilgili birkaç bilgi vereyim. Aslında dikkat ettiyseniz ben sürekli Skoda diyorum. Skoda aslında bizde Türkçe'de söylediğimiz hali. Çekya'da biz ağzımız artık Şkoda'ya alıştı. Çünkü aslında oradaki S üzerinde bir çizgi var ve o çizgi aslında bu S'yi Ş haline getirerek bu firmanın ismini Škoda yapıyor. Bizim ağzımızdan sürekli Škoda olarak çıkar. Škoda ne demek diye sorarsanız yazık, hasarlı. Hani Toya Škoda deriz yani ne yazık ki falan. Hani bir kaza geçirirsin Toya Škoda deriz. Hani yazık oldu gibi bir e, terim anlamına gelir aslında bu Škoda. Halk arasında denen ismi Škoda'ya Škodovka, yani bir Škoda, bir Skoda arabam var ve onu çok seviyorum, o bana ait. Ovka kelimesi aitlik belirtir ve o bana ait olarak çok sevdiğini, e, arabalarını halkın çok sevdiği, e, çok benimsediği anlamına gelir. E, devam edelim. Ben tabii ki Skoda ismini kullanmaya devam edeceğim sizler için biraz, çünkü Škoda demek biraz garip geliyor. İçeride bu şekilde bir mağaza da mevcut. İsterseniz Skoda ürünlerini satın alabiliyorsunuz. Şapkalar, oyuncak arabalar, maketler, çantalar, farklı eşyalar burada Evet, arkamızda Skoda fabrikasının ilk binalarına ve elektrik santralinin bulunduğu yere doğru da vererek videomuzun kapanışını yapalım. Mlada Boleslav'ı, yani bir Skoda araba fabrikası üretim şehrini hemen bir günde de gezmiş bulunuyoruz. Prag'dan yarım saatlik bir otobüs ya da tren yolculuğuyla Mlada Boleslav şehrine kolaylıkla gelebilirsiniz. Eğer tarihi ve mimarisini de görmek istiyoruz derseniz onları da görebileceğiniz yer hemen buraya çok yakın ve gezimizi bu şekilde de tamamlamış bulunuyoruz. Çok kısa bir gezi oldu biliyorum ama gerçi Mlada Boleslav da küçük bir şehir ve Skoda fabrikası da bu şehre hayat veriyor. Evet, kapanışı yapalım. Bu videoyu da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gün geçtikçe büyüyoruz. Yeni abonelerimiz katılıyor. Yorum yapmayı unutmayın. İnteraktif bir şekilde videolara katılmayı unutmayın. Eğer aklınıza bir şey gelirse benimle paylaşmayı çekinmeyin. Ve bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.
O Skoda Favorit. Tümüyle yenilenen Skoda Favorit şimdi daha güçlü, daha güvenli. Skoda.